Canlar, dostlar, kardeşler, ne haber? Warhammer Kaos ve Fetih oyunu oynayacağım. Bir yorumda bir arkadaş önermişti. Kendisi kusura bakmasın, ismini unuttum. Bu arada biraz kafa karışık. Ha, oyunun ismi tam bizlik olduğunu gösteriyor. Kaos ve Fetih. Wulfric. Ne lan? Wulfric Stormcloak Clone nasıl oluyor oğlum? Demek tanrıların fısıldadığı kişiden biri de sensin. Bana dünya gezgini Wulfric derler. Bazılarının inan, inandığı gibi büyük bir kaos doğurdu. Olup olmadığını görmek için gönderildim. Kardeş sen bizi...
But I do not see holdings worthy of the gods.
Ancak tanrılara layık bir şey göremiyorum.
Rocks, dirt, and a pitiful few warlords.
Biraz kaya, çamur, cılız birkaç cenk beyi. Bu dağlarda yaşayan kaos cücelerini bul.
Seek the Chaos Dwarves living in these mountains.
Yapılacak işleri var.
There.
Greetings, Lord of Chaos.
Bu mu lan cüce? Dashar Kıyamet Baltası.
I, Dazar Doom Axe, am the greatest demon smith in these wilds. Tales of your conquests suggest there is promise in being your ally, that you wish to see the old world burn as we do.
Merhabalar Kaos Lord'u. Ben Dashar Kıyamet Baltası. Bu toprakların en iyi iblis savaşçısıyım. Silahçısıyım. Fetihlerinle ilgili anlatılan hikayeler müttefikin olmamızın faydalı olacağını ve senin de tıpkı bizler gibi eski dünyayı ateşler içinde görmek istediğini söylüyor. Oo, bizim kafadan.
This place of stone, ash, and fire is a fine fortress, and shall be made greater by my hammer.
Bu taş, kül ve ateşten yapılma mekan sağlam bir hisar ve çekicimle daha da yücelecek. Senin davan benim davamdır.
I shall yoke my cause to yours.
Hasut için.
For Hath, your armies require food, and we must have wood to build with.
Hasut kim lan? Orduların için gıdaya, inşaat yapabilmek için oduna ihtiyacımız var.
We shall see to these at once.
Bunlar bir an önce halledilmeli. Hallederiz kardeş. Kesim evi.
Each time you complete the will of the gods, you shall.
Hızlandırdı mı? Yok. Kereste fabrikası yap abi. Tamam.
Great knowledge can be unlocked within the Sorcerer's Citadel.
Sihirbaz hisarın muazzam bilgileri edinebilir. Ayinleri tamamlamak hisarının ve ordularının hayaller ötesinde gelişmesini sağlayacaktır.
Completing rituals will allow your fortress and armies to thrive beyond. Knowing the power of your enemy is key to defeating them.
Düşmanı yenmek için sahip oldukları gücü bilmek çok önemlidir. Sihirbazlarına gözcülük ayini araştırmalarını emrederek düşmanlarından zayıflıkları görme kabiliyetini geliştirebilir.
Command your sorcerers to study the scouting ritual to improve your ability.
He. Şampiyon ayinler, savunma ayinleri, gözcülük. Tamam.
Greed and envy will drive your rivals to attack you.
Hırs ve kıskançlık rakiplerini sana saldırmaya teşvik edecektir.
Build a strong wall against which they may dash their thick skulls.
Güçlü bir duvar yap ki çarptıklarında kafaları kırılsın. Eyvallah. Kardeş. Al.
My lord, your keep is the beating heart of your fortress.
Lordum, kalen hisarın kalbi gibidir.
The stronger the keep, the more we can mine, forge, and build, and the greater our forces.
Kale ne kadar güçlü olursa o kadar maden, madencilik, işleme ve inşa yapabilmek ve o kadar güçlü kuvvetlere sahip olabilirsiniz. He. Kale güçlendikçe diğerlerini de yükseltiyoruz. Tamam.
Do you expect to conquer the Southlands with this pitiful army?
Güneyleri bu acınası orduyla mı fethetmeyi düşünüyorsun? Cılız İmparatorluk bile böyle küçük bir orduyu yenebilir.
Even the weakling Empire could defeat such a handful.
Kıyamet baltasına bir eğitim sahası yaptır.
Have Dumax build a training ground where your hordes may.
Güruhların orada becerilerini geliştirsin. Tüm güruhlarım benim için savaşacak abi. Biz Kaos Lorduyuz.
Now, raise your warriors.
Savaşçıların hemen yetiştir. Kaos yağmacıları korkusuz ve acımasızdır.
Chaos Marauders are fearless and savage.
Ordun için iyi bir başlangıç.
A fine start.
Yağmacı. Eğit abi.
An undefeatable horde takes time to raise.
Yenilmez bir güruh yetiştirmek zaman alır. Eğitim sahanın uzun süre boşta durmasına izin verme.
Do not let your training ground sit idle for long. There are no limits to the army that your, your champion grows in strength.
Duvarlarını tutabileceği ordu miktarında sınır yoktur. Şampiyonun giderek güçleniyor. O bir de şampiyonumuz var.
Your most powerful weapon, this unique warrior may learn new skills to improve their prowess.
Bu eşsiz savaşçı en güçlü silahındır. Maharetini ve yeteneklerini geliştirmek için yeni beceriler öğretebilirsin. Puan atla abi. Bu mu bizim savaşçı? Kadın mı erkek mi oğlum? Bunun değişik bir şeymiş.
Your marauders will require a strong leader when they march on the world beyond.
Yağmacıların dünyaya uzak köşelerine ile ilerlerken güçlü ve lidere ihtiyaç duyarlar.
For this, you must recruit warlords.
Bu yüzden Cenk beylerini görevlendirmen gerekir. Cenk beyleri.
Warlords are truly ferocious leaders, surpassed in strength only by your champion.
Cenk beyleri bakımından sadece şampiyonun geçebileceği acımasız liderlerdir.
There are many of these exalted warriors in the world, willing to join your legions and swear fealty to your...
Dünyada bu soylu savaşlardan sana katılmak ve bağlılık yemini etmek isteyen çok sayıda bulabilirsin. Tabii onları bulabilecek iradeye sahipsen. Oğlum irade demek biz demek lan. Sandık satın al. Sen bize para, parasız şeyler kitle.
In the battles and challenges ahead, your warlords will gain honor.
Para, para kitleme. Cenk beylerin yer aldığı muharebelerde ve mücadelelerde onur kazanır.
Use it to increase their might.
Kudretlerini artırmak için bu onurları kullanabilirsin gibi bir şey söyledi. Sigurd Erdirha. Oo. Savunmacı saldırgan yap abi. Savunmacıyı boşver. Cenk Bey'ini yükselt.
Each of these mighty warlords will offer different boons to your armies.
Bu kudretli Cenk beylerinin her biri ordularına farklı nimetler sunar.
Set them to the defense of your fortress and encampments, or have them lead your hordes in glorious battle.
Bu birimler hisarının ve kamplarının savunması ile göre görevlendir. Ya da şanslı muharebelere güruhlarına gönderlik etmelerini sağla.
Now, warrior, I sense you turn gaze to the field of battle.
Valkir. Valkyrie.
I see the bloodlust in your eyes.
Savaşçı gözlerinin savaş alanını aradığını görüyorum. Gözlerinde kana susamışlık görüyorum.
I am the Gore Queen.
Ben kan kraliçesiyim.
I am vengeance.
İntikam ve ölüm benim işim.
I am death.
Ben Valkyrie. Sen benimsin kızım.
I am Valkyria.
Sen tam bizlikmişsin.
Another time, I would slaughter you where you stand.
Başka bir zaman olsa seni gördüğüm yerde katlederdim.
But my master Khorne wishes to see you prove yourself in blood.
Ancak efendim Khorne kendini kan dökecek kanıtlamanı istiyor.
The gods call for some battle to be fought in solo combat.
Tanrılar kendi çarpışmada muhame ne?
These creatures we call foes.
muharebeler yapmanı istiyor. Bu yaratıklara düşman diyoruz.
Send your champion to prove their strength.
Güçlerini kanıtlamak için şampiyonunu gönder.
Hunt these foes across the old world and claim the spoils of victory.
Eski dünyanın dört köşesindeki bu düşmanları avla ve zafer ganimetlerini eve götür.
With each attack, your champion will grow stronger.
Her saldırı bir şampiyonunu daha da güçlendirir. Hmm.
Aç abi dünya haritasını. Kuzey. Kaos döndü. Kaos. Kaos dölü. <laughs>
If your marauders expect food and swords, they can work for them.
Lan Dasar kıyamet baltası. Yağmacıların gıda ve kılıç isterse bunları elde etmek için çalışabilirler. Erzak getirmeleri için yağmacılarını buraya gönder.
Send them out here to haul supply.
Lan. Sıra limiti.
Each of these mighty warlords will offer different boons to your armies.
Bu kudretli Cenk Beyliği'nin her biri ordularına farklı nimetler sunar.
Consider their skills and choose wisely.
Yeteneklerini ölçüp tart ve akıllıca seçim yap. Sigurd Ejderha Öğresi. Birliklerinin başında bir cenkbeyi bulunması daha fazla ganimet taşıyabilmelerini sağlar. Tamam. Zaten bir tane oğlum bizim şeyimiz. Yağmacı.
This arcane shield protects our fledgling fortress from attack.
Bu arkana kalk bu arkana kalkan acemi hisarımızı saldırıdan korur.
You may still gather resources from the map or allow your champion to hunt foes, but should you choose to attack others, your shield will.
Hala haritadan kaynak toplayabilir veya şampiyonun düşmanın avlamasına izin verebilirsin. Ancak başkalarına saldıracak olursan kalkanın kaybolur. He.
Let us return to our fort.
Bilindik online oyun muhabbetleri.
Your resources have grown.
Abi biliyor işte, geç.
You look
Sen bize savaş ver, savaş. Görevi tamamla, tamam. Bölüm bir tamamlandı. Al abi hediyemizi. Oo. Öz.
well met.
Selam. Boş arazide bir hisar inşa etmek kolay bir iş değildir.
To build a fortress from the dirt of the ground is no easy feat.
Ancak değerli hiçbir şey kolay kazanılmaz.
But nothing of worth comes easy, and you have much still to do if you wish to.
Altdorf'u fethetmek istiyorsan daha yapacak çok işin var.
If you seek guidance, follow my lead in your recommended quests.
Aradığın şey rehberlik ise tavsiye edilen görevlerinde beni takip edebilirsin. Tavsiyelerim bu salonlara nasıl işe yarayacağını hale, yarar hale dönüştürebileceğini anlatır.
They will tell you how to go about building these halls into something.
Geç abi geç.
A chosen champion, I trust.
Biz bu işleri biliyoruz, sen geç. Günlük teklif ver. Nadir ruh topla. Birinci seviye maden fırını inşa et. Ederiz kardeş. Et abi. Tamam. Hediyemizi aldık. Şu dayı kimmiş lan, nasıl yürüyor? Kırk köyün ağası gibi. Ben bir dünya haritasına bakmak istiyorum abi. Ben neredeyim? Altdorf. Ha, Hisar'ım bu. Ulan Hisar'a bir isim verek oğlum. Instagram sonucu destek. Dil ayarlar. Hesap. Adını değiştir. Yeni ad koy. Koy abi koy. Mehmet Aga. Mehmet Aga.
Tamam mı? <laughs> Şimdi şu kardeş Lord. Onun kalkanı kalkmış, tamam. Şura ne abi? Orman. Topla abi. Oo. Yürüyüşe bak lan. Nasıl yürüyorsun oğlum sen? Cenk Bey'i. Tamam, buraları toplayacağız. Neymiş bu? Demir krateri. Burayı inşa et dersek buradan demir mi farmlıyoruz? Herhalde öyle bir şey oluyor. Öğeler. Mağaza intif- ittifak mağazası. Karanlık mahzen. Reis gitmiş de buraya da. İttifak. İttifakımız yok. Rapor. İlerleme. Konum bulunamadı. He. Orayı farmladığımız için değil mi? Kahramanımızın gücü. Şu kim abi? Bu biz mi? Nasıl bir tipimiz var lan bizim? Liderlik tablosu. Adı değiştir, avatarı değiştir. Daha vahşi avatar yok mu lan? Bakalım abi, şöyle kendimize uygun vahşi bir avatar bulalım. Şu mu iyi lan? Şu, şu da iyiymiş de. Tamam, bunu yap kullanak. Chaos Lord'u simgesi. Tamam. Bizlik. Şura köyümüz. Şampiyon Ulvont. Oyuncu kayıtları. Daha her şeyimiz sıfır abi şu anda. Hisar. Dön abi Hisar'a. Burada ne yapıyor şimdi biz? Oo, bayağı kapsamlı bir oyun bu ya. Şura ana kalemiz. Görünümü yönet. He. Şimdi şu ne abi? İki günlük araştırma sırası. Bunlar güçlendirmeler. He. Bunlar süreli herhalde ya. Abi şey yok mu? Görev yok mu görev? Ha?
Anında inşa et. Tamam. Topla abi. Depo inşa et. Et abi. Depo önemli. Çok farm yapacağız şimdi biz. Bu ne abi? Al. Bir Cenk Bey seviyesini yükselt. Mağazadan ücretsiz paket topla. Tamam. Bin şampiyon canlılığı harca. Onu harcarız. Şampiyona hiç boş yok abi. Ne diyor? Zart turt turt turt. Tamam. Kapat abi. İkinci seviye taş ocağı inşa et. O ne lan? Karanlık mahva mahfaza. bir milyar altı yüz doksan dokuz milyon. Bin. Milyon milyar. Senin için seçilen. Hadi lan. Evet. Kapat. Tamam, grafikleri biraz düşürdüm ya. Bu kastı niye kastırdı anlamadım. Emülatörü kaldıramadı herhalde. Şimdi abi ne diyordu? İkinci seviye taş ocağı inşa et. Ederiz kardeş. Yükselt. Tamam. Hediyemizi alalım abi. İkinci seviye hisar duvarları inşa et. Oyun oynayan var mı aranızda ya? Lütfen beraber de oynarız. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Oyunu sevdiyseniz devam ederim. Gözcü kulesi. Yükselt abi. He. Gözcülere baksana evet tiplere. Kaos Kalesi inşa et. Kaos Kalesi inşa etmek bizim işimiz oğlum. Şu ne? Onu alıyoruz. Ben biraz gereksinimler. Eğitim sahası. Terk edilmiş sal. Eğitim sahası kaç olacak? iki mi? Anında yükselt abi. Tamam. Maden fırını inşa et. Al. Yükselt kardeş. Revir inşa et. Güzel. Şimdi bize şu mu bizim şampuan? Şam, <laughs> şampuan. Hizmet becerileri iki.
Tamam. Oradan gideriz ya tam. Şampiyonu şuna yendi. Kaos Dölü. Şampiyonun bunu mu yenmiş? Kaos Dölü mü yenmiş? Kaos Dölü ne lan? <laughs> Al abi ödüllerimizi al. Heh. Bölüm görevleri. Kereste fabrikası inşa et. Bana göster. Yükselt abi. Cenk Bey Meclisi'ni inşa et. Al. Whiteout Survivor'daki kahraman salonları gibi bir yer herhalde bura. Sihirbaz şeysi inşa et. Al. Askerleri bir şey gönderek bize. Yağmaya. Topla abi. Tam o gidiyor. İttifak, raporlar, öğeler. Şampiyon çarpışması araştır. Şampiyon çarpışması. Anında araştır. Eğitim sahasını inşa et. Var zaten. Yükselt abi. Tamam. İkinci seviye oldu. Artık savaşçı basabilir miyiz? Terk edilmiş. Cehennem topu. Kaos savaşçısı. Oo. Tipe baksana. Yakın dövüş. Nurgle Kaos savaşçıları. Kronge Kaos savaşçıları. Bunlar neymiş lan? Oo, kurt deliler. Derililer. Niflenk oğulları. Eğitim sahasının otuz olması gerekiyormuş. Tamam. Ver abi sen. Kaos savaş sunağı inşa et. İnşa et abi. Tamam. İkinci seviye depo inşa et. Ederiz. Bunları hızlı hızlı yapak da ileriki zamanlarda bunlar yavaşlayacaktır büyük ihtimal süreye bağlı olarak. Kesim evi inşa et. Ne kesiyoruz abi orada? Karı kız mı?
Tamam. Kesim evi üç inşa et. Kesim evleri kaos hisarının içinde gıda sallar ve çöllerde bulunan az sayıda hayvanı içerir. He. Tamam. Eti döndürüyor baksana. Kereste fabrikası inşa et. İkinciyi. Tamam. Et abi. Güzel. Lordum sahip olduğu kereste bir şey dedi, anlamadım. Taş ocağı inşa et. Et abi. İkinci taş ocağını inşa ediyoruz. Üçüncüyü inşa et abi. Taş da önemli çünkü hep ilk başta yapı yapacağımız için. Benim Cenk Beylerim kim abi? Kıyamet Şövalyesi. Oo. Sigurd Ejderha Öğreticisi. Tipe baksana. Seni bir seviye basalım Cenk Bey'i. Maden fırını inşa et. Savaş mı yok mu abi? Savaş yok mu oyunda? Lan yürü git. İmparatorluk ordularını yen. Mücadeleler. Renklerin üzerindeki kan. Güç elde et. Devam abi, devam. Yapı yapmaya devam. İnşaatçılar boştaymış. Nasıl boşta lan? Yap abi yap. Buralara yap, yapman lazım. Burada depo bölümü herhalde. Taş ocağı inşa et. Et abi. İkiye mi yükseltiyoruz? Tamam. İttifakımız yok. Şimdi orayı farmladık. Birinci seviye. Çöl gibi bir yer buraya herhalde. Şu ne ya? Burayı inş- inşa etsek demir krateri. Gerekli yapı atölye yedi. He, daha yapamıyoruz.
Baya bir o da başta. Heh, tamam yükselt ana şampiyon becerileri. Piyade eğitim hızı. Gıda üretimi. Ekle abi. Piyade önemli abi. Ama gıda da önemli. Tam eşit gidelim. Kereste fabrikası inşa et. üç. Yükselt abi. Tamam. Neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Warhammer Kaos ve Fetih oyunumuz devam etsin derseniz ederim. Abi devam et. Arada bölümleri çek veya oyna derseniz oynarım. Kaos ve Fetih bizim işimiz yani, biliyorsunuz. Ondan sonra bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Görüşürüz.